Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın bundan önce bir video çektim. Hatta bir hafta önce bayağı bir video çekmiştim. Ses kaydında problem vardı diye bütün videolarım iptal oldu. Bunları hatırladığım yerlerden sizin için çekiyorum. Biraz karma olabilir. Kusura bakmayın ama benim anlattıklarımı dikkate alırsanız sevinirsiniz. Bakın arazimiz bu şekilde demiştim her zaman. Yeter ki siz araziye bakış açınızı değiştirin. Defineci arkadaşlar <clears throat> araziye çıktığı zaman yapması gereken ilk şey, tek şey, önce gözleri taşların, kayaların duruşuna, dizilişine biraz daha dikkat versinler. Bakın mesela burada şöylece bakınca hiçbir şey pek gözükmeyebilir sizin için. Ama böyle teker teker tarif etmeye başladıkça siz de bunu hemen fark edeceksiniz. Bakın mesela şimdi burada gördüğünüz gibi tamamen kayalık bölge, irili ufaklı ama dikkat edin mesela taşların, mesela şöyle söyleyeyim. Bakın dizilişleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunlar bilinçli yapılan. Bakın şu taşların dizilişlerine iyi bakarsanız anlarsınız. Burası sonuçta doğal tek parça bir kaya kütlesi olması gerekirken ama araziye çıktığınız zaman yüzlerce çekyat koltuk büyüklüğünde taşlar, kayalar görüyorsunuz. Bunların çoğu zamanında kesilmiş, oynanmış, biçilmiş. Hep bu tarz yap, yapıyorlar, yapmışlar. Bakın böyle koordinat gibi veriyorlar. Bakın mesela burada halkamız var. Yine dediğim gibi bunlar direkt hazine işaretleri arkadaşlar. Bakın direkt hazine işaretleri, yani mezar neyse aradığınız şey burada. Ben bunu anlatmak istiyorum. Bakın sizin için hemen işaretliyorum. Siz de bunu görün. Bunlar kesinlikle hayal ürünü değildir. Dikkatli takip ederseniz videolarımı farkı zaten çok çabuk göreceksiniz. Bakın hemen bir tane de şöyle yana kaydıralım. Bakın siz de görün. Bunları siz ya da ben yapmadığım için, zamanın insanları yaptığı için arazide oynama yapmışlar. Kimse görmesin diye, bulamasın diye. Bakın hemen kaydırıyorum. Burada var ama çok fazla belli olmuyor. Burada da var aslında arkadaşlar. Sadece renk ayarı yapmam lazım. Bazıları daha iyi belli olsun diye. Size verebileceğim en iyi görüntü kalitesi budur. O yüzden kusura bakmayın, yani yapabileceğim bir şey yok. Ama burada mesela iki tane halkamız var aslında. Sadece şu an sizin için işaretlemiyorum. Bakın burada var. Burada aslında iki tane var. Burada bir tane var. Ama burada bakıp da göremediğimiz başka halkalar da var mesela. Kendini çok çabuk belli eden. Sadece görüntü kalitesi bizi aldatıyor, kandırıyor. Bakın mesela bir tane daha sizin için işaretleyeyim. Çok dikkatli bakarsanız Göreceksiniz. Şunu saymayın arkadaşlar. Şunu saymayın. Halka burada bakın, görüyor musunuz? Taş sayıları bile hemen hemen standart. Benim anlatmak istediğim, bakın gözükmüyor diyoruz ama dikkatli baktıkça sayıları çoğalıyor arkadaşlar. Bakın sayıları çoğalıyor. Yeter ki siz bakmasını öğrenin. Benim taktiği uygulayın. Hiçbir zaman boş dönmeyeceksiniz. Hiçbir alet kullanmadan, şiş, çubuk, makine, dedektör, hiçbir şey kullanmadan hedefinize çok rahat ulaşırsınız. Bakın hemen nasıl da belli oluyor, ortaya çıkıyor halkalar. Aslında bir tane daha vardı burada. Ben onu işaretlemedim size. Bakın mesela hemen bunları örnek amaçlı gösteriyorum. Sürem de kısa olduğu için bakın hop ben buradayım diyor resmen. Yeter ki beni görün, alın. Yani adam işlemi yapmış, on numara yapmış. Kimse de bunu fark edemiyor. Oysa ki şuralarda düzgün biraz daha kurcalasam, sizin için biraz daha arayıp tarasam, şurada bir sürü önünüze koyabileceğim. Bakın burada da var mesela. Çünkü taşlar kafa karıştırıyor. Kafa karıştırdığı için fark edemiyorsunuz. Bu taş burada ne diye var diyemiyorsunuz kendi kendine. Çünkü araziye bakıyorsunuz, tamamı taş, kaya, engemeli, kavisli, rampa çık, rampa in, işte önünüze engel çıktı gibisinden ne yapıyorsunuz? Kendinizce işaret arıyorsunuz. Makinenizin çektiği, öttüğü yere kazımaya çalışıyorsunuz. Bakın mesela, bakın burada da var. Bakın burada da var. İşaret koymayacağım sadece. Ama burada halkamız var mesela. Bunu niye yapsın burada yani? Ya da neden hepsi halka şeklinde? Bunların fark, farklı versiyonları da var. Ben oralara şimdilik girmiyorum. Size genelde bu tarz yerleri anlatıyorum. İşte cep telefonundan haritanızı açtığınız zaman, araziye çıktığınız zaman açın haritanızı. Bakın neredesiniz? Bir halka gördüyseniz hemen halkanın üstüne yürüyebilirsiniz. Aslında burada sonradan biraz toprak altında kalan bir sürü suretler var, şekiller var, insan suretleri var. Ama bak mesela şöyle dikkatli bakın. Bakın iki tane işaretlememiştim sizin için. Buna birkaç tane daha ilave yapabilirsiniz şimdilik. Bakın iki tane, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Şu kadar alanda yedi tane mahzen ya da oda mezarı var. Ama şimdi biraz daha detaya girersem ben bunu yirmi beşe otuza çıkartabilirim. Sadece halka olarak. Diğer işaretleri saymıyorum. Çünkü buralar çok eski yaşam yerleri, medeniyet yerleri. O yüzden siz sadece dediğimi uygulayın. Bakış açınızı değiştirin. Araziye çıktığınız zaman yapmanız gerekeni yapın. Bakın bakalım bu kardeşiniz, kardeşiniz size neden böyle anlatmış? Niçin böyle anlatıyor? Bakın hemen ilave yapıyorum sadece. Teker teker ilave yapıyorum sizin için. Bakın teker teker ilave yapıyorum. Gözüme takıldıkça size de anlatmaya çalışıyorum zaten.
Şöyle biraz daha bakalım. Takılan var mı? Bakın mesela şöyle dizili taşlara çok dikkat edin. Tabi bazı yerler zaten biliyorsunuz tılsımlı oluyor. Bazı yerler tılsımsız oluyor. Bakın halkamızı görüyor musunuz arkadaşlar? Mesela cep telefonundan izleyen arkadaşlar ekranını yan çevirip biraz daha yaklaştırabilirler. Dediğim taktiği uygularlarsa süper olur onlar için. Bakın burada aslında iki tane halka var şurada. Aynı taşları iki halka için kullanıyorlar. Bazı yerde denk geliyor. Bakın burada mesela halkamız var. Sadece bir taşını göremiyoruz. Bazen biraz uzak oluyor. Yön vermiş olabilirler ya da kapının baktığı yön olabilir. Aynen. <clears throat> Az önce dediğim gibi bu taşları az önce de göstermiş, göstermiştim size. Bunlar neden burada? Niçin burada? İşte bunları kurcalarsanız <clears throat> kurcalarsanız o zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela şuradaki taşlar, kayalar, bazı ağaçlar sonradan çıkmış olabilir. Ama genelde bu bölgedeki ağaçlar Çorum bölgesi, ben biliyorum. Ardıç ağacı çok var buralarda. Ardıç ağacı çok yaşadığı için de adres, işaret kaybolmuyor. Farklı bitkiler var böyle yabani. Onlar da binlerce yıl yaşayabiliyor. Hatta nasıl ekerseniz o şekilde de büyüyorlar yani. Şimdi arkadaşlar bakın mesela buralarda aslında gizli suretler var. Ben şimdi bu videoyu size karma olarak çekmek istedim. Çünkü birçok yer var elimde, yani şu bölgede size anlatabileceğim aslında bir sürü yer var. Ben sadece araziye çıktığınız zaman, haritanızı açtığınız zaman karşınıza böyle bir kayalık bölge denk geldiği zaman yapmanız gerekeni anlatıyorum. Ondan sonra zaten istediğinizi yapabilirsiniz. Neden? Çünkü dediğimiz taktiği uyguladığınız için bakın hemen sayılar gitgide artıyor. İşaretlemeyeceğim bunu. Kaydetmeyeceğim. Çünkü bunları da sileceğim biraz sonra. Bakın bir sürü var diyorum arkadaşlar. Burada çünkü bir tane mezar olamaz. Mümkün değil, imkansız. Bakın taşlar böyle diz, teker teker diziyorlar. Bakın aslında inanmayacaksınız ama burada on numara mükemmel bir gizli suretimiz var. Taşları dizerek irili ufaklı şekil yapmışlar, suret yapmışlar. Hani bunu çok dikkatli bakarsanız, takip ederseniz işaretlediğim yerleri göreceksiniz. Bakın burada aslında bir suretimiz var demiştik. Bakın aslında adamın alnı burada ama taş dizmişler. Yani halkamızı yapmışlar. Bakın sağ gözü gözükmüyor, sol gözü gözüküyor. Burnu, burnu çift burun gibi koymuşlar. Yani alt dudak çok kalın, ağzı ve çene olarak bitirmişler. Bunları taş dizerek yan yana hafif zikzaklı yapıp surete benziyorlar. Yani granür fotoğraf gibi noktalarla yapılmış fotoğraf. Bilen arkadaşlar zaten biliyor. İşte bunun aynısını taşlarla yapıyorlar. Demek ki bu çok değerli bir mezar. Aslında bunun arka cephesi de aynı. Bakarsanız göreceksiniz zaten.
Sırt sırta, yani ense enseye vermiş iki tane mezar gibi düşünün. İki tane insan sureti gibi düşünün. Bakın adamlar yapmış ama bunu asla fark edemiyorsunuz. Çünkü gözükmüyor. Arazide olduğunuz için önünüzde rampa var, kavis var, engeme var derken bu tarz göremiyorsunuz. Asla kolay kolay göremezsiniz. Buna ancak yukarıdan bakmak lazım. Bakın mesela burada noktalarla gelmiş, daire yapmış sonradan. Bakın hemen bu.